Selam arkadaşlar. Bugün hmm, çörek otlu kurabiye yapacağım. Malzemeleri hazırladım buraya. Hepsini. Ben e, bir tanelik değil iki tanelik yaptığım için malzeme çok. iki yüz elli gram tereyağı olması gerekiyor. Ben bir ölçünün tarifini yazarım. Benim burada beş yüz gram yağ var. Normal yağ var. Tereyağı var. Çünkü biz şeyi sevmiyoruz. İki tane yumurtanın beyazı, bir su bardağı sıvı yağ, yumurtanın sarıları oraya, iki yemek kaşığı sirke. Çünkü bunu yapacak sirke. Ondan sonra iki tatlı kaşığı tuz. Kabartma tozunu en son. Önce bunları bir karıştırarak. Malzemeleri önceden ben sabahtan çıkarttım. Çok yapacağım için ben bu kadar yapıyorum. Siz daha az yapabilirsiniz. Yani bir ölçüyle. Ama bunun tadı güzel oluyor. Şeker yerine de toz şekeri katıyorum. İsteyen isteyen pudra şekeri. Pudra şekeri bir de kıyırlık veriyor. iki yemek kaşığı da pudra şekeri kattım. Alabildiğince de un. Evet. Çörek otumuzu da atalım. altı yemek kaşığı. Bunun tadını veren çörek otu. Arkadaşlar ben biraz un dökeyim. Un da bayağı gidiyor buna bence. Bir paket kabartma tozu. Önceden yapmadım. Evet. Kabartma tozu mutlaka unla birlikte karıştırılıp olacak. Yoksa önceden dökerseniz güzel olmuyor.
Aklıma düştü bugün bu. Eskiden ben bunu çok yapardım. Tereyağı sevmediğimiz için biz tereyağı kullanmıyoruz. İsteyen tamamen tereyağı kullanabilir. Bu bir kilo un. Belki daha fazla da gerekecek. Önce bir yapalım. Çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar ben bir bardak daha un döktüm. Bir kilo bir bardak. Evet arkadaşlar. Bakın sirke olduğu için yine yanmaz kağıda elinizle de istediğiniz modeli verebilirsiniz ama ben yine yeğenimin dediğini yapayım. Yıldızlı yapacağım. Değişik olsun. Ya da kalpli. Çocuklar böyle seviyor. Bu biraz küçük. Büyüğüyle yapayım biraz. Pratik. Elinizle de istediğiniz modeli yapabilirsiniz bana. Yeğenim o şekilde istedi. O yüzden bu şekil böyle yapıyorum. Kalpli yapayım. Yine bakın. Hemen hamuru toplayın. Kurabiye hamuru zaten bastırın. Hemen çıkıyor. Bakın. Yeter ki çocuklar mutlu olsun. Bakın. Bu şekilde yapıyorum ben. Arkadaşlar ilk tepsim oldu. İnşallah modeli bozulmaz. Şimdi bunu yaptık. Yumurtanın sarısından üstüne sürüyoruz. Fırın yüz, iki yüz derece.
Bakalım nasıl olacak. Şöyle de biraz susam dökeyim üstüne. Daha lezzetli oluyor. Evet, bunu fırına gönder. Şöyle aparatlar var arkadaşlar, yüzük gibi. Bu hoşuma gitti bayağı. Evet. Bu şekil. Bunu da bu, bununla yapayım bari. Çeviriyoruz. Oluyor. Çünkü kalpliler, ben bunu unuttum, şekerlilerde kalpli farklı şeyler yapabilirsiniz ama tuzlu da farklı oluyor çünkü kabartma tozu oluyor bunun içinde daha fazla. Onu hesaplayamadım. Şimdi diğeri pişmek üzere. Kurabiyeler bu şekilde pişti. Bakın. Kalpli çıkmış ama çok yamuk yumuk. Bu yüzük gibi şey hoşuma gitti. Evet, çevirin. Çok kalın olmayacak. Göstereyim bakın şu kadar. Çok kalın oldu muydu çok şişiyor. Tekrar hamurları alıyoruz. İstediğiniz model yapabiliyoruz. Sadece çok kalın yapmayın. Kabarıyor çünkü pişince. Evet, serin. Çevirin. Tamam. Tadı çok lezzetli olmuş ama. Bakın. Çıktı. Üçüncü tepsimizi de doldurduk. Arkadaşlar ikinci tepsi de çıktı. Bir tepsi daha sürdüm. Gördüğünüz gibi kalpliler bitti.
Arkadaşlar, son tepsimizi de yüzünü yağlayalım, hazır edelim. Dördüncü tepsi. Bunu birazcık daha sıklattım. Birazdan pişince bunu da göstereceğim şeyini, diğerini. Tamam. Biraz da üstüne böyle katıyoruz. Zaten içi dolu ama evin içi bildiğiniz çörek otu kokuyor. Evet. Arkadaşlar son tepsi de pişti. Şu fazla gelenleri araya kattıydım. Yer tutmasın diye. Bakın altı da böyle. Bunu size göstereyim. İstediğiniz model yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Tabağımızı hazırladık. Bunu tepsiye katak. Gördüğünüz gibi bak. İstediğiniz kadar kızartabilirsiniz bunu. Arkadaşlar kurabiyeler bitti. Bu şekil oldu. Gördüğünüz gibi şurada da bir tane o uzunlar kenardan artanlara böyle model verdim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil oldu. Gelelim içine. Bakın sert ama bakın un gibi. Bunu böyle yapan sirke. Gördüğünüz gibi. Tam da soğumadı. Soğudukça kurabiyeler daha unlaşır. Evet arkadaşlar. Yine benim ellerime sağlık. Yiyenlere afiyet olsun. Bakın bu şekil. İstediğiniz model, istediğiniz şekil yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.